Sen kime bulaştığının farkında değilsin. Biz çok fazla adamız. Bizi yenemezsin.
O zaman siz hepiniz Eşref Tek.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yepyeni bir konuyla birlikteyiz. Şimdi arkadaşlar bu konu herkesi ilgilendiren bir konu aslında. Onun için ee, şimdi benden herkes aslında şunu bekliyor. Hep üst düzey konular ya da üst düzey oyuncuları da ilgilendiren konular bekleniyor mesela. Hep daha fazlası, daha fazlası gibisine bir mevzu dönüyor. Ama her zaman söylediğim gibi arkadaşlar kanalı ben e, şuna hazırlıyorum. Herkesin bir gün gelip de kanalda ya da YouTube'da e, Lords Mobile ile ilgili bir konu yazdığında, bir soru yazdığında bulamadığı konuyu bile bizim kanalımızda bulması için böyle bir ayar yapıyorum. E, ama bazen görüyorum ki ya arkadaş bu konular bizi niye ilgilendiriyor? Bugün bir video gelmiş ama benlik değil yapıp e, bizim hakkımızda iyi düşünmeyen insanlar var. Arkadaşlar bu ön yargıyı yapmayın. Çünkü bugün senin için video hazırlarız. Ee, yarın yeni oyuncular için hazırlarız. Orta derecedeki oyuncular için hazırlarız. Yani bu normal. Herkes aynı düzeyde değil. Ben de bunları ayarlarken bunlar benim düzeyimde değil ki. Ben zaten bu konuların hepsini geçmişim. Ama bu konuları herkese yansıtmam lazım. Bir gün olur da biz de olmayız arkadaşlar. Yani biz de olmayız. Size bir örnek vereyim. Şimdiye kadar nerede bir savaş raporu incelemesi gördünüz? Kim size anlattı? Gören bilen var mı? Bana bir söylesin arkadaşlar. Gören bilen var mı? Yok. Neden? Başka kanallarda izleyip de şunu görebilirsiniz. Adam mesela savaşıyor. Raporuna bakıyor, geçip gidiyor. Bakın. Biz tek tek anlatıyoruz değil mi arkadaşlar? Lütfen e, destek yerine bizlere köstek olmaya çalışmayın arkadaşlar. Biz sizleri de düşünüyoruz. Arkadan gelen yeni oyuncuları da düşünüyoruz. Unutmayın. Her gün sizden daha fazlası arkamızdan geliyor. Bizden daha fazlası. Onun için bu şekilde videoları ayarlamaya çalışıyorum. Tabii ki ileriki zamanlarda daha fazla yeniliklere dönük, daha fazla profesyonel şekilde yolumuza devam edeceğiz. Ama kanalın ortalamasını tutturmam lazım. Ee, buna çabalamaya, çabalıyorum. Siz de bu konuda bana yardımcı olun. Şimdi video önünüze düşüyor illaki. Videolarda etkileşim diye bir şey var arkadaşlar. Yani sizlik konu olmasa bile girin videoya, e, biri bak, bir iki bakının, beğenisini atın, çıkın arkadaşlar. Çünkü sen seni ilgilendirmese bile e, senin arkadaşlarını ilgilendiriyordur.
Yani oyunu bilmeyen kişileri ilgilendiriyordur. E, ne bileyim e, ya da hepinizi ilgilendiriyordur. Olabilir. Farklı farklı içerikler atıyoruz. Ama bunu bilincin, bunun bilincinde olaraktan atıyorum. Bunun bilincinde olarak yapıyorum ben bunu. Ya yine mi böyle, yine mi şöyle yapmanıza gerek yok arkadaşlar. Ee, biz dediğim gibi ben bu işleri bilen biriyim. Ee, bilerekten bu şekilde yapıyorum. Yarın öteki gün e, yeni başlayan oyuncular görebilsinler. Sizin bizim yaptığımız hataları yapmasınlar diye uğraşıyorum. Bakın şimdi bugünkü konu. Tek başınıza içtima durdurabilir misiniz? Bakın. Değil mi? Şimdi söylediğim zaman profesyonel oyuncu olsanız bile şunu düşünebiliyorsunuz. Ha, bak şimdi ben şunu gördüm. İşte içtimayla bir yere git, birine vuruyordum. Biri garnizon atmaya çalıştı. Ya da biri vurmaya çalışırken biz garnizon atmaya çalıştık falan diye aklınızdan geçiriyorsa, geçiriyorsanız zaten yani bu oyunda biraz bir şeyler yaşamışsınızdır, görmüşsünüzdür, biliyorsunuzdur. Yani hepinizi ilgilendiren bir konu şu an. Ama tabii biz bunu şimdi içerik olarak böleceğiz. Yani ben böleceğim çünkü tam olarak her zaman kaptanlık açısından düşünemezsin. Şimdi şöyle başlayalım. Arkadaşlar öncelikle bakın içtimayı tek başınıza durdurma şansınız var. Ama bu tabii ki değişiyor. Koşullara göre değişiyor. Kendinize göre değişir. Ekipmanınıza, saldırı durum, saldırı değerinize göre. O, o günkü şarta göre bu iş değişir. Karşıdaki adama göre de değişir. Şimdi bir, yeni başlamış oyuncu olabilirsin. Bu işlerle tam alakan olmaz. Ama bilgi birikimin tabii ki sana getirisi her zaman vardır. Çünkü kafanın bir yerine bu işler yazılır. İkincisi arkadaşlar normal bir oyuncu olabilirsin. Şimdi gördüğün her hedefi sen o adamı yakabiliyor gibi görebilirsin. Ya hedef buldum, hadi arkadaşlar koşun. Bak bu aslında normal bir tepkidir. Ama atıyorum loncanda kaptan vardır. Sen yakabileceğini düşünürsün, gidersin. Ya bu normal koşullarda zaten normal arkadaşlar. Ee, ama şöyle bir şey. Karşı tarafta tecrübeli oyuncu varsa, tecrübeli kişiler varsa senin önünü keserler. Bunun için kaptan burada önemlidir aslında. Bir bakıma e, kaptana burada şansı vermek lazım ya da durumun değerlendirmesini düzgün yapmanız lazım. Dediğim gibi durumun değerlendirmesini düzgün yapabilmeniz lazım. Hepiniz yapabilmeniz lazım. Benim buradaki çabam arkadaşlar hepiniz aslında gözünüzü açmanız lazım. Oyuna geldim. Ya bugün arena vardı. Arenayı yaptım. Çıktım gittim oyundan. Başka etkinlik yok. Geliyorum Face'i ya-, fes-, e, festivali yapıyorum.
Sonra çıkıyorum gidiyorum. Oyunda e, festival kadar e, uğraştığınız belki başka bir şey olmamıştır. Çünkü bazen günlerce bekletiyor bizi. Değil mi? Günlerce bekletiyor. Son gün tüm gün oyundasın mesela. Bakın uğraşıyorsunuz. Oyuna girip festivalde festival, görevde görev, bekle bekle bekle. Kafan böyle kuma saplamış gibi çıkıyorsun tekrar gidiyorsun. Böyle etrafını göremiyor, görmüyorsun. Görmüyorsun. Bu şekilde oynayan birçok oyuncu var. Şimdi böyle bir konu yansıtıyorum. Yukarıdan tecrübeli bir tanesi çıkıyor. Bir bakıyorum sallamış hemen. Ya arkadaşım senin için önemli olmayabilir. Şu şöyle söylediğim. Ama bu herkesi kapsayan bir durum. Bırak da anlatalım. İşimize taş koyma da eline bir şey geçmeyecek. Şu an on tane on kişi kalkıp da bir yerlerden insanlara oyun öğretmeye çalışmıyor arkadaşım. Lütfen şu ön yargıyı öncelikle bir kaldıralım. Bizim bir çıkarımız yok. Bunu unutmayın. Neyse arkadaşlar, festivalde çok zamanımızı alıyor mesela. Ama dediğim gibi bir bakıyorum adam akşamdan oyunda sabaha kadar oyunda, adamın tek yaptığı şey festival olmuş. Yani sağına soluna bakmıyor. Krallığa kim gelmiş haberi yok. Bir şeyler oluyor bilmiyor. Görevini yapıyor, şey yapıyor. Görevini yapıyor, görev bekliyor falan filan. Tamam, bu normal. Sonuçta etkinlik yapıyorum. Ben ona bir şey dediğim yok. Ama hani gözünü açmak anlamına tam açık değiller. Ben bunu söylüyorum arkadaşlar. Açın, açılın, görün, edin. Ama bu kalkıp da bize şu anlamına gelmesin. İşte söylüyoruz, ediyoruz, öğretiyoruz, gö- görüyorsunuz, bakıyorsunuz bize. Mesela savaş olsun, bilmem ne olsun falan filan öğrenip, bilip e, şey yaptıktan sonra gelip de arkadaşlar bu bize nankörlük olarak dönmesin. Lütfen. Ya lütfen bunu yapmayın. Ya şu an Lords Mobile'de Türk, Türk, Türkçe olarak ya e, böyle bir başka bir imkanınız yok. Ya yardımcı olun, destek olun biraz. E, ben şunu demiyorum kendime. Ya ben YouTuber'ım. Lan ne YouTuber'ı arkadaş? Ben YouTuber olmaya çalışsaydım, ben size şunu söyleyeyim. Ben YouTuber olmaya çalışsaydım ben başka oyun oynardım arkadaşım. Vallahi başka oyun oynardım. Bilgisayar oyunu oynardım normal şekilde. Lan indirirdim platformlardan. Açardım düzgün bir oyun. Alırdım elime kılıcımı, alırdım silahımı, koştururdum. Yine strateji oyunları oynardım belki. Ama böyle yok ordu kurardım, alırdım askerleri savaşa girerdim, millete dalardım, kale fethederdim. Gerçek söylüyorum, bakın düşüncemi iyi anlayın. Ben bu şekilde oyun oynardım. Arkadaş bu oyun siz zannediyorsunuz mu kolay bir şey? Kolay değil ya. Normalde ben size şunu söyleyeyim. Bizim oyun aslında biraz can sıkıcı. Her zaman böyle kalkıp da aktivite olamaz. Bir krallığa gidiyorsunuz. Krallıkta e, savaşa gidiyorsunuz mesela. Krallıktan düşman gidiyor. Bir şey oluyor falan, ortada kalıyorsunuz. Ya bunu yaşayan çok insan var. Bak ben anlatsam ya haftalarca aylarca anlatırım zaten.
Şimdi neyse. Konuyu başka yerlere götürüyoruz arkadaşlar. <laughs> Yapacak bir şey yok. Bir konuşma girince dayanamıyoruz. Arkadaşlar şimdi normal oyuncu olarak e, içtima yapabilirsiniz. Bunda sorun yok. Ama karşı tarafı iyi değerlendirmeniz lazım. Dediğim gibi değerlendirme çok önemli. Her yerde önemli. Etkinliklerde de önemli. E, savaştığınız ortamda da önemli. Karşı tarafta işi bilen bir adam varsa gelir adama takviye gönderir garnizon olarak. E, senin yakacağın adamı sana yaktırmaz. Yaktırmaz. Niye yaktırmaz? E şimdi sen tecrübesiz olduğun için e, adama şey fırsatını verebilirsin. İşte adam senin hangi asker gelebileceğini anlayabilir. Ya da diyelim ki şans eseri bir tane bir kez yaktın, ikinci kez yakacaksın. E, bir tip askeri adamın e, ölmüş ya da yaralanmış. İki tip askeri kalmış. Atıyorum mesela piyadesi kalmamış. Sen orada kalkıp da e, okçu açarsan adam içeride okçu ve e, süvarinin kaldığını bildiği için adam sana piyade arkadaşına piyade garnizon gönderir ve seni bu şekilde yer arkadaşlar. Normal şekilde oyuncular için bu böyle, yani dönersiniz. Kalkıp da siz orada çakılırsınız, tüm askeriniz gider demiyorum arkadaşlar. Moralen kaybedersiniz. Bakın moralen. Bunu geçtim. Aynı şekilde şimdi en aşağıdan başlayıp yukarı doğru devam ediyor bu. Herkesin ekipmanı değişiyor, saldırı durumu değişiyor. İşte açtığı kapasiteye göre durum değişiyor. Yollanan askere göre durum değişiyor. T dört ile vurmak var, T beş ile vurmak var. Şimdi biraz de, diyelim ki şey atladın. Daha iyisin dediğim koşuldan. E, orada da aynı durum denk gelebilir. Ama fırsat mesela senden yana olur olmaz o an e, değişir. Şimdi e, mesela onu da geçtik. Normal diyelim ki kaptanlık derecesine geldik. Normal bir kaptan düşünün arkadaşlar. Normal bir kaptanda e, normal oyunculara göre tabii ki biraz daha tecrübe olmuş olabilir, vardır. E, onlar biraz daha belki tedirgin davranabilirler. Belki de acemidirler, e, bilemezler. Çok tecrübeli oyuncu bile e, birileriyle yeni karşılaştığı zaman hemen onu anlayamaz. Açar tek tip askeri, bir bakar ki adam garnizona atmış, sonradan aklına gelir ya ulan tüh keşke mix vursaydım ben buna. Bak şimdi orada da şu olabilir, belki yakar adamı ama e, az vurur. Az vurur e, karşı tarafa fazla zarar veremez. Belki de karşı taraf patlamayacak derecede bir de adam garnizona atıyor. O da var yani. Neyse normal kaptanlarda arkadaşlar, normal kaptanlar e, normal oyunculara göre tabii ki daha iyi şekilde e, bu işi yapar. E, ama onlar da patlamayacak diye bir şey yok. Onlar da patlar arkadaşlar. E, yani buradaki sıkıntı e, normalde atıyorum e, en büyük olasılık tek tip gidiyor olmanız. Şöyle normal oyuncu ve normal kaptanlar mix de gitseler patlayabilirler. Bunu unutmayın.
E, çünkü birini yiyebilmeniz için sizin saldırı durumunuz, kendi kalenizin durumu karşıdaki kalenin durumuyla ya aynı olmalıdır ya da fazla olmalıdır. Eğer ki düşükseniz normal bir oyuncu mix de gitse içerideki tek tip garnizonu yiye-, yiyemeyebilir. Büyük olasılıkla yiyemez arkadaşlar. Eğer karşıdaki rakip güçlüyse yiyemez. Şimdi biraz daha dereceyi arttıralım. Ee, normal kaptanın biraz daha üstüne mesela daha güçlü bir kale demeyelim de direkt şeye geçelim. Atıyorum tecrübeli bir oyuncusun. Kalen e, tam bir kaptan. Ya da full şampiyonluğu. E, şey yıldızlamalarını karıştırmıyorum. Yani yıldızlamalarını karıştırsanız da yıldızlamalarını karıştırmasanız da tam böyle e, şampiyon düzeyinde olarak düşünün. E, o kadar atıyorum. E, bilen bir oyuncu gibisine düşünün. Şimdi arkadaşlar asıl önemli olan konu burada. Kafayı karıştıran konu aslında burada. Peki full adam, e, full kaptan ya da full astralite yıldızlaması olan kaptan e, içtimada patlar mı? Yani tek tip e, at, karşı, karşı taraf garnizon atmış. Mesela sen içtima vuruyorsun. Sen orada patlar mısın? İçtimayı e, garnizonu geçebilir misin? Bak burada da sıkıntı var. Şimdi arkadaşlar karşıdaki adam aynı mevzu burada da patlak veriyor. Çünkü oyunun bir e, stratejisi var. Benim aslında anlam veremediğim bir noktadır arkadaşlar. Neden? Çünkü şunu diyebilirsin. Bakın oyunda işte C P diye, e, moral diye bir durum var. Şimdi şöyle e, mesela diyelim ki iki yüz elli K askerle savunma yapıyorum. beş yüz K askerle içtima vuruyorum mesela. Örnek veriyorum. Tabii kapasite yüksek de beş yüz K ile vurduğunu düşün. Ya oyun şunu dememiş arkadaş. Ha iki katı askerine kadar bu bunu durdurabilsin. Moral anlamına diyorum. Hani moral anlamına, C P anlamına şunu düşünebilirsin. İşte e, ya oyun bu bunu durdurabilsin. Ya da üç katı anlamına. yedi yüz elli K ile vurdum mesela. bir M ile vurdum mesela. Adam seni iki yüz elli K ile üç yüz yetmiş beş K ile bir M'ini durdurabilsin. Ya bu normaldir. Yine bir normaldir. Bu böyledir. Ama şimdi öyle bir şeyler var ki e, yani de, belki denk gelmemişsinizdir. Belki kaptanınız bunu size yaşatmamıştır. Ama ben gördüm, biliyorum. Böyle durumlar var arkadaşlar. Full de gitseniz, böyle atıyorum full olmayıp da iki M de e, gitseniz full kaptanınızla, karşıdaki adam da full kaptansa sizin düzeyinizde olur. Sizin düzey, kaptanınızın düzeyinden e, biraz daha güçlü olabilir. Ya içtimayı sen tek e, tek başına nasıl durdurabilirsin arkadaş? Senin kaç katını yani? üç yüz yetmiş beş K e, asker atsan adam e, iki nokta üç yüz yetmiş beş K ile gelse senin yedi katın falan. yedi kere üç yirmi bir yapar arkadaşlar. Senin yedi katın falan. Sen bu içtimayı nasıl durduruyorsun?
Şimdi diyorum arkadaşlar, büyük olasılıkla böyle bir şey belki başınıza gelmemiş olabilir. Ama e, şöyle bu yaşanabilir. Bakın o da nasıl? Şimdi söyleyeyim. Şimdi arkadaşlar tek tip gidiyorsanız her zaman sıkıntıya uğrayabilirsiniz. Bakın e, karşıdaki adam sizi anladığı zaman bu olaya el atabilir. Sizin önünüze engel çekebilir. Bu her zaman e, normal oyuncuda da aynıdır. Orta derecede de üst düzey oyuncularda da aynıdır. E, adam garnizon atar. E, şimdi liderli atmayla lidersiz atma arasında da tabii ki değişiklik vardır. E, adam risk atıp da liderli atıyorsa diye bahsediyorum arkadaşlar ben. E, normal koşullarda atıyorum mesela adam lidersiz attı. E, be, belki onu geçebilirsiniz. Çünkü adamın ekipmanı işe yaramaz. E, pek bir yararı olmaz. Sadece orada ne yapar? E, sizin vurduğunuz asker mesela iki üç yüz yetmiş beş ile vuruyorsun. E, yüz K askerinizi düşürür örnek. E, ya da adam sizden çok güçlüdür. Belki üç yüz yetmiş beş K'nızı siler iki emle vurursunuz. E, lidersiz olarak yaptığı garnizonda böyle durumlar size yaratabilir. E, dediğim gibi arkadaşlar üst düzey tecrübeli e, oyuncu mesela burada böyle bir şeye uğrayabilir. E, tek tip askerle gidiyorsanız karşıdaki adam adamın sizi her zaman geri çek, çek, çevirme potansiyeli olabilir. Bu konuda dikkatli olun. E, şimdi savaşırken mesela bunu nasıl öğrenebilirsin? E, karşıdaki adamın kurnaz olup olmadığına bakın. Bazı oyuncular var. E, sizi her halükarda size o fırsatı vermez. Zaman kazanır. Bu şey olayına benzer. İşte kale sıfırlarsanız tam kaynak alacaksınız ama adam garnizon atar. Ve at, garnizon atan adam sizden mesela güçlüdür. Ya güçlü olmasa bile e, siz dışarıdan vuracağınız için, solo vuracağınız için mesela askeri yok kalenin. Sadece garnizon atmış e, zamanı oynamak için. Adam oyuna gelsin, arkadaş oyuna gelsin diye. Siz orada vurduğunuz zaman e, sizin askeriniz ölür. O savunma yaptığı için onun askeri yaralanır arkadaşlar. Şimdi kurnazlık dediğim bu şekilde kurnazlıklara gidiyorlar. Buralarda oyun bilginiz çok önemlidir. Bu konulara buralarda dikkat edin. Ee, dediğim gibi tecrübeli oyuncu da olsa tek tip asker gidiyorsa arkadaşlar karşıdaki adam bunu fark eder. Mix atsa e, şunu söyleyebilirim. Durdurma olasılığı e, çok yoktur. Durduramaz. Çünkü askerini bölmüştür. Mix ekipmanda, mix e, durumda şöyle, ben bunu üst düzey oyuncular için söylüyorum. Üst düzey kaptanlar için söylüyorum arkadaşlar. Normal oyuncuları durdurabilir. Çok iyi kaptanlar normal oyuncuları e, durdurabilir. Ama e, tam tersi kendi gibi kaptan vuruyorsa e, orada sıkıntı yaşar. E, lideri bile gidebilir. Mix de atsa lideri gidebilir arkadaşlar. E, onun haricinde ben e, şuradan bahsediyorum. Tek tip sizi durdurabilir. Ama adam sizi mesela e, piyade vuruyorsunuz. Adam tutturamadı. Okçu attı içeriye. Ya da piyade attı içeriye garnizon olarak. Bu sefer arkadaşlar siz adamı rahatlıkla yersiniz.
Yersiniz, lideri de alırsınız arkadaşlar. Yani burada bu konuda herkes emin. Ee, ama işin değiştiği nokta şurası. Tam tersi askere denk getirttiği zaman piyade vuruyorum mesela, adam süvari savundu. Okçu vuruyorsun, adam piyade vurdu, e, savundu mesela. Liderli olarak savunmasından bahsediyorum garnizonda tek başına. Arkadaşlar burada e, sizi geri çevirme olasılığı yüksektir. Bakın bunu riske atan oyuncular var. Bunu yapan oyuncular var. E, bu zamanda ben, ben de yaptım, yapıyorum da. E, bu zaman ka- kazanmak amaçlı e, yapılabilir bir durum. Çünkü oyunu tam anlamıyla iyi biliyorsanız zaten yerinizde durmazsınız. Arkadaşın sıfırlanıyor. Kalkıp adam izle, izlesin sadece. Sadece takviye atsın, beklesin. E, olmuyor arkadaşlar. Kalkıp da vuru, vuran adamın içtimasının asker sayısını düşürmek amaçlı bile savun garnizon atılabilir. Ha şöyle atılabilir. Riske girmemek amaçlı e, lidersiz atabilirsin. Sadece adamın asker sayısını azaltırsın. O da içeriği yakmasın diye. E, ya da çok fazla zarar vermesin diye. E, neyse arkadaşlar, dediğim gibi ama üst düzey oyuncu tek tipte e, karşı taraf sizi e, tam anlamıyla yakalamışsa, piyade vuruyorsunuz, adam süvari olarak savunmuşsa adam sizi geri çevirebilir. Geri çevirebilir. Ben, e, bana bazen bu konuda soru geliyor. E, tek başına garnizonda savunma yapı, yapıp e, karşı taraf durdurulabilir mi? E, gibisine sorular geliyor arkadaşlar. Bu da kanalın bir köşesinde elbette duracak. E, başından sonuna kadar. Şimdi tek tek işte gönül ister ki aslında kale olarak göstersin. İşte arkadaşlar bakın bu şekilde ekipmanı olan oyuncu şöyle olsun. Ya da şu şekilde olan e, oyuncu böyle olabilir falan. Ama bu işler arkadaşlar çok çok uğraş isteyen bir iş. E, bir oturup böyle anlatması, e, bir şeyler koyup izletmesi var. Bir de tek tek uğraş. İşte şu kaleyi yerleştir arkadaşlar, bakın bu kale böyle yapar, yapabilir, yapamaz falan filan deyip de e, uğraşması var. O işler de ayrı ayrı her gün uğraşılmıyor arkadaşlar. E, biz de elimizden geldiğince yardımcı olmaya çalışıyoruz. Ancak bu kadar şu anlık yapabiliyoruz. Şimdi dediğim gibi burada dikkat edilmesi gereken konu, e, ben benim aslında belli bir yerde sinir olduğum konulardan da bir tanesi. Ya arkadaşım, akla mantığa sığmayan bir iş. Bakın, akla mantığa sığmaz böyle bir iş. Düşünün, kaptanınıza güveniyorsunuz. Kaptanınız içtima açtı. Her savaşta kaptanınızı çağırıyorsunuz. Ee, kaptan geliyor. Düşünün, içtima açıyor tek tip. Ee, karşı taraftaki adamı yakacağını biliyor mesela. Diyelim ki patlamayacak, yakacak. Diyor ki her türlü ben bunu yakacağım. İşte tek tip açıyor, vurmaya çalışıyor. Ve karşıdaki adamdaki başka bir kaptan e, oyunu biliyor, tecrübeli. Ya bir şekilde garnizon atıyor adam. Lider de kullandığını düşünün. E, vuruyorsunuz. Full olarak vuruyorsunuz. Ve adamın garnizonundan geçmiyor. Düşünsenize böyle bir mantığı. Ya bu oyunda böyle bir şey var. Yani bir, yer, bir şeyler bir yerlerde tıkanmış.
Bir şeyler bir yerlerde tıkanmış. E, aynı mantık atıyorum şeyde de var. Herkes e, saldırıyı kullanıyor. Savunma bir şeye yaramıyor oyunda. Ya bu nasıl mantık olabilir arkadaşlar? Bazı oyunlarda var mesela e, savunmada savunmayı kullanman lazım. Yani bazı çözemediğimiz durumlar oyun e, oyun başından beri var yani. Kime sorsanız der ki evet böyle e, tam olarak açıklanamamış durumlar var. E sen şimdi senin kaptan düşünsenize adam vurdu. Lan garnizonu geçemediniz. Yani dersin tek başına bizim kaptanı nasıl durdurdu? Arkadaşlar burada yapılacak bir şey yok. Burada sadece yapılması gereken şey kaptan bunu göz önüne alacak. Göz önüne aldıktan sonra e, onlarla savaşırken, sıfırlama yaparken e, karşıdaki adamı yaksanız bile, adam online olmasa bile karşı taraf vurduğunuzda e, sürekli mix olarak kullanacak. Ya da atıyorum mix kullanmasa bile adamın tam tersi asker içeri atabilme olasılığını göz önünde bulundurup son anda içeriği gözetleyip e, garnizon atıp atmadığına bakıp tam işte yola çıkarken garnizon attıysa adam ona göre ön plana e, o düşük sayıda da olsa eklediği e, garnizonun tam tersi askerini ön plana formasyon olarak çıkarıp o garnizonu geçip e, sonrasında normal şekilde tek tip gittiği arkasında bulunan askerin e, karşı rakibi yemesi bu şekilde sağlanabilir. E, onun haricinde dediğim gibi mix şekilde normal savaşlarda nasıl mix kullanılıyorsa o şekilde mix kullanıp e, karşı rakibi her zaman yiyebilir kaptanınız. Karşıya garnizon da atsa e, yiyebilir. Garnizonu geçip e, içerideki askeri de yiyebilir. Bakın. Şimdi arkadaşlar konu bu şekildeydi. E, dediğim gibi e, bazı oyunda açıklanamamış durumlar var. Ne olduğunu ne bittiğini e, bilemeyen arkadaşlar e, çok var. E, böyle durumlarla her zaman karşılaşabiliyoruz. Yapacak bir şey yok. Burada oyunun e, şu mantığı giriyor. E, işte moral. Moral giriyor. Askerin fazla olsa da karşıdaki asker senin tam tersi asker tipindeyse senin moralin çok çok fazla e, azalıyor ve e, dediğim gibi garnizon seni geçirmiyor. Seni yok etmiyor ama seni de geçirmiyor. Böyle bir olayla arkadaşlar bugün de yaşa- yaşayabilirsiniz ya da yaşadınız ya da yaşayacaksınız. İlla ki böyle konu önünüze bir gün çıkacak. Şu, e... Evet arkadaşlar, bugünlük konu böyleydi. Umarım söylemediğimiz, açıklamadığımız bir e, durum kalmamıştır. Eğer ki e, şöyle ola, olabilir, şunu yaşadık, böyle oldu falan diye e, illaki sizin de yorumlarınız olabilir. Arkadaşlar yorum e, bölümü boşuna yok. Yazın, çizin, e, olabilir. Bence böyle, bence şöyle diyebilirsiniz. E, Tabii ki sizin yorumlarınıza da ihtiyacımız var. Biz sadece e, kendimizden yana ya arkadaş şöyle olacak, böyle olacak demiyoruz. Oyun her zaman bir değişkenlik gösteriyor. Biz de böyle göstermiştir, siz de şöyle göstermiştir. Olabilir. Biz sadece normal olarak arkadaşlar bununla karşılaşabilirsiniz, şununla karşılaşabilirsiniz diye söylüyoruz, anlatıyoruz. Böyle arkadaşlar. Şimdi mecbur kaçacağım. Çünkü şey geldi. Hedef geldi. <laughs> Hedefe vurmaya gideceğim arkadaşlar. Videoyu bu şekilde zaten sonuna gelmiştim. E, bitirmek zorundayım. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Kanalımıza abone olun. <laughs> Videoyu da beğenirseniz daha ne yapalım arkadaşlar. Arkadaşlarınıza da kanalımız, kanalımızda bilgilendirin arkadaşlar. Kanalımızın olduğuna farkına varsınlar. E, geri kalmasınlar. E, inanın bana ben bu oyunu biliyorum deyip bilmeyen bir ton insan var. Ben bunu bizzat söyleyebilirim. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.